Sen cehennemin korkunç hallerini uzun uzun tefekkür ederek kalbine korkuyu ve yine cennetliklere vaat edilen cennetin ebedi nimetlerini tefekkür ederek kalbine ümidi yerleştir. Nefsini korku kırbacıyla sevk et. Ümit dizginiyle sırat-ı müstakime yönlendir. Böyle yaparsan muazzam nimetlere erişir ve elem verici azaptan emin olursun. Şimdi o cennetlikleri bir düşün. Cennet nimetlerinden yüzleri parıldar. Kendilerine mühürlü halis bir şerbet sunulur. Ak inciden yapılmış çadırlar içinde kızıl yakuttan sedirler üzerinde otururlar. Orada yeşil ipekten eşsiz güzellikte döşekleri vardır. Cennet ırmaklarının kenarlarına konulmuş koltuklarına yaslanırlar. Etrafları cennet hizmetçileri olan gılmanlar, vildanlar ve iri gözlü güzel hurilerle süslenmiştir. Sanki onlar yakut ve mercandırlar. Bunlardan önce onlara ne insan ne de cin el sürmüştür. Onlar cennetin dereceler arasında dolaşır dururlar. Hurilerden biri edalı bir şekilde yürürse yetmiş bin gılman eteğini taşır. Giyindikleri ipek elbiseleri insanların gözlerini kamaştırır. Başlarında ince ve mercanlarla süslü taçları vardır. Alımlı, ağırbaşlı ve gonca kokuludurlar. İhtiyarlamaları ve çirkinleşmeleri söz konusu değildir. Cennet bahçelerinin ortasında kurulmuş yakut taşların içindeki çadırlarda ikamet ederler. Gözlerini yalnız eşlerine çevirmişlerdir.
Çevrelerinde hizmet için ölümsüz gençler dolaşır. Mayın çeşmesinden doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle berraktır. İçenlere lezzet verir. Yaptıklarına karşılık olarak saklı inciler gibi çevrelerinde vildan ve hizmetçiler sürekli dolaşıp durur. Hakikaten güvenilir bir makamda, bahçelerde ve pınar başlarındadırlar. Cennetlerde ve ırmakların kenarlarındadırlar. Güçlü ve yüce Allah'ın huzurunda hak meclisindedirler. Orada kerem sahibi yüce Rablerinin yüzüne nazar kılarlar. Onların yüzünde nimetlerin sevincini görürsün. Onların yüzlerine ne bir toz bulaşır ne de bir horluk. Bilakis Rablerinin kendilerine vaat ettiği sayısız lütuf ve ihsana mazhar olmuşlardır. Gönüllerinin dilediği nimetler içinde ebedi kalırlar. Onlar için herhangi bir korku yoktur. Onlar üzüntü çekmeyeceklerdir. O zamanın felaketine uğramaktan güvendedirler. Orada her türlü nimetlerden yerler. Süt, şarap, bal ve saf su nehirlerden içerler. Oranın zemini gümüş, çakılı mercan, toprağı saf misk, bitkileri zaferandır. Kafur tepelerinden, gül suyu yüklü bulutlardan üzerlerine yağmur yağar. İnci, yakut ve mercan ile süslü gümüş kaplar ile kendilerine içki sunulur. Tatlı suyla karıştırılmış mühürlü halis bir şerbet kupaları, cevherin saflığından dolayı üzerine düşen ışığı yansıtan ve arkasından bakıldığında içindeki şerbetin kızıllığını ve inceliğini gösteren kupalar vardır. Bütün sanatkarlığını ve sanatın güzelliklerini ortaya koysa bile hiçbir insanoğlu bunların bir benzerini yapmayı başaramazlar. Bu kupalar yüzlerinin parlaklığı, güneşin aydınlığını andıran hizmetçiler eliyle kendilerine sunulur. Fakat nerede onların o tatlı yüzleri, yanaklarının güzelliği ve çenelerinin insicamı ve nerede güneşin ışığı? Şu vasıflardaki bir alemin varlığına iman eden, orada bulunanların asla ölmediklerine, ellerine geçen nimetlerin asla bir değişikliğe uğramadığına, orada bulunanların başına hiçbir felaket gelmediğine kesin olarak inanmış olan kişi, Nasıl olur da Allahu Teala'nın yıkılıp bozulmasına izin verdiği bir yurda, yani dünyaya ısınabilir?
Bu hafta olmazsa gelecek hafta kapını çalacak ölüm meleği. Bu hafta olmazsa gelecek hafta kapını çalacak ölüm meleği.
Allah'a yemin ederim ki şayet ahirette sadece beden sağlığı ve buna ilave olarak ölüm, açlık, susuzluk ve diğer felaketlerden güvende olma nimeti bulunmuş olsaydı, bu bile ahireti dünyaya tercih etmek için yeterli olurdu. Kaldı ki orada ne bir sıkıntı ne de bir keder vardır. Nasıl olsun ki cennetliklerin tamamı sultanlar gibi güvenlidedir. Her türlü nimet ve sevinçlerle zevklenirler. Canlarının çektiği her şey kendilerine verilir. Onlar her gün arşın etrafına gider. Kerem sahibi Rablerinin cemalini seyre dalarlar. Allahu Teala'nın cemalini seyretmek ile diğer cennet nimetlerinden elde edemedikleri kadar büyük bir haz alırlar. Ve o esnada hiçbir şeye iltifat etmezler. Sahip oldukları bu nimetler süreklidir. Birinden diğerine dolaşıp dururlar. Asla sona erme tehlikesi yoktur. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cennette bir nidacı şöyle ilan eder. Ebediyen hastalanmayacak bir sıhhate kavuşacaksınız. Asla ölmeyecek bir hayat yaşayacaksınız. Ebediyen ihtiyarlanmayacak bir gençliğe sahip olacaksınız. Şimdi sizin ebediyen tasalanmadan nimetlere erme zamanınızdır. Nitekim Cenab-ı Hak onlara işte size cennet, yapmış olduğunuz iyi amellere karşılık ona varis kılındığınız diye seslenir. Cennetin vasıfları hakkında ilgi sahibi olmak için Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır. Bütün kapıları ve içindekileri gümüşten olan iki cennet. Yine bütün kapıları ve içindeki eşyaları altından olan iki cennet vardır.
Cennetinde insanlar Rablerini seyrederken Rableri ile aralarında sadece kibriya perdesi vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kim malından Allah rızası için bir çift sadaka olarak verirse cennetin bütün kapılarından davet edilir. Cennetin sekiz kapısı vardır. Namaz ehli olanlar namaz kapısından, oruç ehli olanlar oruç kapısından, sadaka ehli olanlar sadaka kapısından ve cihat ehli olanlar cihat kapısından cennete davet edilirler. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki, vallahi bir kulun cennetin herhangi bir kapısından çağrılması zaruri değildir. Acaba bu kapıların hepsinden çağrılacak bir kul var mıdır? Resulullah Efendimiz, evet, senin de onlardan olacağını umuyorum. Asım bin Damra radıyallahu anh der ki, Hazreti Ali bir gün bize cehennemden bahsetti. Bu hususta şu anda hatırımda olmayan çok önemli şeyler söyledi. Sonra cennet hakkında dedi ki, Rablerine karşı gelmekten sakınanlar bölük bölük cennete sevk edilir. Cennetin kapılarından birine vardıklarında orada bir ağaç bulurlar. Ağacın dibinden iki çeşme kaynar. Emrolundukları gibi iki çeşmenin birinden içerler, ondan içtikleri anda karınlarındaki pislik ve sıkıntı kaybolur. Sonra diğer çeşmeye yönelirler ve ondan yıkanırlar. Yıkanınca cennet nimetlerinin parlaklığı yüzlerinde belirir. Bundan sonra saçlarının rengi hiç değişmez. Başları asla tozlanmaz, yağlanmış gibi hep parıldar. Sonra cennete varınca cennet bekçiler onlara şöyle der. Selam size. Tertemiz geldiniz. Artık ebedi kalmak üzere girin buraya. Sonra vildanlar kendilerini karşılar ve sevilen bir kişinin uzun süren ayrılıktan sonra ansızın evine döndüğünde çocuklar nasıl onun etrafını sararsa, vildan da onun etrafını öylece çevirirler. Hepsi birden kendisine şöyle derler. Sana müjdeler olsun. Allahu Teala sana şöyle şöyle nimetler hazırladı. Ardından içlerinden biri onun hurilerden olan eşlerinden birine giderek adamın dünyada söylenen ismiyle falan kişi geldi der. Huri ona der ki sen onu gördün mü? Gelen hizmetliler de evet gördüm, peşimden geliyor der. Bu haber üzerine Huri adeta kuş gibi uçarak kapının eşiğine gelir. Adam cennetteki evine gelince yapısına şöyle bir göz atar. Yuvarlak inci taneler üzerinde kırmızı, yeşil, sarı ve her renkten oluşan bir sarayın yükseldiğini görür. Sonra başını kaldırır, tavanına bahar ve şimşek gibi göz kamaştırıcı olduğunu görür.
Günahlarıma pişmanım, bir çareyim perişanım. İnşallah son nefesimde senle kurtulur imanım. İnşallah son nefesimde.